Dostlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere isminden çokça söz ettiren Solana'nın yeni meme coin'i PONKE Coin'den bahsedeceğim. PONKE Coin Solana blok zinciri üzerinde çalışan bir varlıktır. beş yüz elli beş milyon adetlik toplam arzı ile dikkat çekmektedir. PONKE online tüccarlar ve oyun tutkunlarının ihtiyaçlarını karşılamak için tasarlandı dostlar. PONKE Coin'in tokenomisi oldukça yenilikçidir. Coin değer ve kullanımı arttırmayı amaçlayan bir dizi özellik içerir. Örneğin PONKE Coin sahipleri topluluk kararlarında oy kullanma ve özel avantajlara erişme gibi haklara sahiptir. PONKE Coin son zamanlarda oldukça popülerlik kazandı. Coin son yirmi dört saatte yüzde on beş nokta sıfır ikilik bir artışla iki sıfır doksan iki dolara ulaştı. PONKE Coin'in değeri önümüzdeki dönemde de artmaya devam edebilir. Şimdi gelelim PONKE Coin'in geleceğine. PONKE Coin Solana blok zinciri üzerinde önemli bir rol oynamaya potansiyeline sahiptir. Solana hızlı işlemleri ve düşük ücretleri ile dikkat çeken bir blok zincirdir. PONKE Coin bu avantajlardan yararlanarak online ticaret ve oyun gibi alanlarda yaygın olarak benimsenebilir. PONKE Coin'in topluluk odaklı yaklaşımı da oldukça olumludur. Token güçlü bir topluluk oluşturarak değerini ve kullanımını arttırabilir. Sonuç olarak PONKE Coin gelecek vadeden bir kripto para birimi olabilir. Coin Solana blok zinciri üzerinde önemli bir rol oynama potansiyeline sahiptir. Bu arada PONKE Coin almak isterseniz M E X Global borsasında listeli M E X Global borsasından alabilirsiniz. Eğer M E X Global borsasına üyeliğiniz yoksa aşağıda bıraktığım linkten M E X Global borsasına üye olabilirsiniz dostlar. Bunun yanında söyleyeceklerim şunlar: tabii ki Solana ekosisteminin büyüdüğünü görüyoruz dostlar. Solana ekosistemi büyüdükçe de PONKE Coin ve Solana ağındaki diğer meme coinler de yükseleceğini ben düşünüyorum. Ancak kesinlikle burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.